Sarı Papatya kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içerisine dilediğiniz reçel, marmelat ya da çikolata sosu koyabileceğiniz ağızda dağılan nefis bir sandviç kurabiye tarifini paylaşacağım. Hamurumuz için malzemelerimiz 125 gram oda sıcaklığında margarin, yarım su bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı tepeleme nişasta, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurtanın sarısı ve 2-2,5 su bardağı kadar un. Bunu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ayrıca arasına dilediğiniz koyu kıvamlı marmelat veya çikolata sosu koyabilirsiniz. Ben bunun için önceden buzluğa attığım çileklerimi kullandım marmelat haline getirerek. Evet arkadaşlar, ilk olarak bütün malzemelerimi kabıma alarak karıştırıyorum ve unumu da yavaş yavaş ekleyerek dediğim gibi ele yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğuruyorum. Hamurumuz hazır olunca dilerseniz bir aparat veya bir bardak yardımı ile yuvarlak kesiyoruz ve onun ortasına küçük bir kapak yardımı ile tekrardan küçük bir yuvarlak daha oluşturuyoruz. Tepsimizin yarısını ortası delikli bir şekilde kestiğimiz kurabiyelerle dizerken diğer yarısını da sadece yuvarlak bırakıyoruz ve daha sonra 150 derece ısıttığımız fırınımıza atıp 20 dakika kadar pişiriyoruz. Üzeri kızarmadan fırından çıkarıp ilk sıcağı çıkınca ortası kesilmiş kurabiyelere pudra şekerimizi serpiyoruz. Ve şimdi geçelim marmelatımızın yapılışına. Buzluktan çıkardığım çileklerimi robottan geçirerek tencereme alıyorum. Tepeleme 1 yemek kaşığı pudra şekeri ve yarım su bardağı suyumu ekleyerek koyu kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Ve sonrasında yuvarlak olarak hazırladığım kurabiyelere marmelatımı sürüyorum. Son olarak da üzerine ortası kesik kurabiyelerimizi ekleyip ortasındaki boşluğu dolduruyorum. Ve kurabiyelerimiz hazır. Umarım videomu ve tarifimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.